Pencerelerden dışarı süzülen lezzetli yemek kokularını geçerek köy meydanına ulaştığınızda köye isim verilmesinde en önemli etken olan cami sizleri karşılayacak. Yapımı köyün kuruluş dönemlerine kadar uzanan yapı inşa edilirken yarısı medrese olarak düşünülmüş. Zamanla ortadaki duvar yıkılarak medrese kısmı kaldırılmış olmasından dolayı iki adet mihraba sahip olmasının yanı sıra ahşap işlemeleri tarihi minberiyle dikkat çekmekte. Meydandaki asırlık çınar ağaçları köyün kalbi gibidir. Gölgesinde kimi zaman kahkahalar yükselir, kimi zaman derin bir sessizlik çöker. Nice kuşakların oyunlarına, sohbetlerine, sevinçlerine ve hüzünlerine tanıklık eden çınarlardan birine sırtınızı yasladığınızda köklerden göklere uzanan bir köprü kurabilirsiniz. Size köy kahvesinden seslenen ihtiyarların derin muhabbetlerine eşlik ederken, burnunuza gelen tazecik ekmek kokusuyla muhabbetiniz bölündüğünde ara verip köylülerin el emeklerini sergilediği, dantelden ahşaba, reçelden bala, sebzeden meyveye kadar birçok ürünü bulabileceğiniz meydanı gezerken, sabahın erken saatlerinde başlayan günü yıldızların altında sona erdiren kadınların sessiz çalışkanlığını unutmayın.